Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İbrahim, İbrahim Aleyhisselam yeksirul esname, putları kırıyor. Dördüncü dersimiz Kısasü'n-Nebiyyinden. İbrahim Aleyhisselam putları kırıyor. Ve ca'e geldi yevmu idin bayram günü. Yevmu gün, id bayram. Yevmu idin bayram günü. Fe ferihen nasu. İnsanlar sevindiler. Ve haraca çıktı ennasu insanlar lil idi bayram için. Ve haraca çıktı el atfalu çocuklar. Ve haraca çıktı validu İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın babası çıktı. Ve kâle dedi li İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'a, Elâ tehrucu ma'ana, bizimle beraber çıkmaz mısın? E soru edatı, mü, mi, la olumsuzluk bildiren bir örnektir. Tehrucu çıkarsın, elâ tehrucu çıkmaz mısın? Tehrucu çıkarsın, la tehrucu çıkmazsın, elâ tehrucu çıkmaz mısın? Ma'ana bizimle birlikte. Kâle İbrahim, İbrahim Aleyhisselam dedi, ene ben sakimun hastayım. Ve zehebe gitti ennasu insanlar ve bakiye kaldı İbrahim, İbrahim Aleyhisselam fil beyti evde. İnsanlar gittiler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam evde kaldı. Ve ca'e geldi İbrahim, İbrahim Aleyhisselam ilel esnami putlara geldi. Ve kâle dedi lil esnami putlara. Ela tetekellemune konuşmaz mısınız? Ela tesma'une duymaz mısınız? Hâzâ bu ta'amın yiyecek ve şarabın ve içecek. Tabi her dilin e, bir kullanış şekli var. Bundan dolayı zaman zaman buna dikkat çekmekte fayda var. E, kelime anlamını bilmemiz açısından lafzi tercüme yapmamız gerekiyor. Ama manaca ne ifade ediliyor? E, bir diğer ifadeyle mana tercümesi de yapmamız gerekiyor. E, lafzi tercümeyle yani kelime kelime tercüme edecek olursak bu şekilde tercüme ederiz. Hâzâ bu ta'amın yiyecektir ve şarabın ve içecektir. Ama Türkçedeki kullanım nasıldır? İşte yiyecek, işte içecek veya işte yiyecek ile içecek.
Ela te'kulune, yemez misiniz? Ela teşrabune, içmez misiniz? Ve seketet, sustu el esnamı, putlar. Li'enneha, çünkü onlar, çünkü onlar yani putlar, hicaretun, taştırlar. La tentiku, konuşmazlar. Kâle İbrahim, İbrahim aleyhisselam dedi, mâ lekum, size ne oluyor? La tentikune, konuşmuyorsunuz. Ve seketetil esnamı, putlar sustular. Ve mâ netakat, konuşmadılar. Hine izin, o zaman gadibe, öfkelendi İbrahim, İbrahim aleyhisselam öfkelendi. Ve ahaze, aldı el fe'se, baltayı ve darabe, vurdu İbrahim, İbrahim aleyhisselam el esname, putları vurdu. Bil fe'si, balta ile ve kesere, ve kırdı el esname, putları kırdı ve tereke, ve bıraktı İbrahim, İbrahim aleyhisselam es-sanemel ekbere, en büyük putu. Es-saneme putu, el ekbere en büyük putu bıraktı, sağ salim bıraktı. Ve allaka, ve astı el fe'se, baltayı fi unukihi, onun boynuna astı. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.